Söze her zaman bir hedefimiz olduğuyla başlarsak çok abartmış olmayız değil mi? Bu hedef bazen temel ihtiyaçları karşılamak içindir, bazen de olduğumuz yerden bir başka konuma taşınmak için. Hedef belirlemek motivasyonunuzu arttırır ve potansiyelinizi ortaya çıkarır. Amaçlara ya da önceliklere göre değişiklik gösterebilir. Hedef belirlerken dikkat etmeniz gereken en önemli konu ne istediğinizi bilmektir. Hedefin büyüğü küçüğü olmaz. Ayda üç kitap okuyacağım, haftada iki kilo vereceğim, bu ayın sonunda elimdeki projeyi bitireceğim. Bunların hepsi kendinize belirlediğiniz hedeflerdir. Önemli olan hedeflerinizin akılcı olmasıdır. Peki bir hedefin akılcı olmasını belirleyen nedir? Şimdi size bu beş özellikten bahsedeceğim. bir. Belirli bir hedefin olması. Hedefinizi kesin ve net olarak tanımlamalısınız. Örneğin, üniversiteyi kazanmak istiyorum yerine Hacettepe Tıp Fakültesini kazanarak doktor olmak istiyorum demelisiniz. iki. Ölçülebilirlik. Hedefiniz ölçülebilir olmalıdır. Bu nedenle hedefiniz için tarihler ve belirli kriterler tanımlamanız gerekiyor. üç. Ulaşılabilirlik. Ulaşabileceğiniz hedefler seçmelisiniz. Kolay hedefler seçmeyin. Kendinize gerçekleştiremeyeceğiniz hedefler belirlemekten de kaçınmalısınız. Hedefleriniz hem kişisel hem de mesleki açıdan sizi zorlasın tabii. Ama yeteneklerinizin sınırlarını aşmasın. dört. Gerçekçilik. Hedeflerinizi belirlerken gerçekçi olmanız çok önemli. Sahip olduğunuz imkanlar neler? Yetenekleriniz sizi hedeflerinize ulaştırabilecek mi? Gerçekleştirebileceğiniz hedefler belirlemelisiniz. beş. Zamanında gerçekleşmesi. Tanımladığınız hedef tam da belirlediğiniz zamanda gerçekleşmeli. Hedefinizin başlangıç ve bitiş tarihini belirleyin. Buna göre hedeflerinizin günlük veya haftalık takibini yapın. Hedef belirlemenin tek başına hiçbir anlamı yoktur. Zorluklar karşısında pes etmeden sabırla hedefinize doğru ilerlemeniz gerekir. Kendine bir hedef koymak ve ona ulaşmak için çaba göstermek hayatımızı anlamlı ve yaşanılır kılar. Bir zafer kazanmak için çabalamayı göze almadığınız sürece imkanlarınızı ve potansiyelinizi kısıtlarsınız. Umarım anlattıklarım doğrultusunda buna ikna olmuşsunuzdur. Eğer öyleyse mesleğinizde ilerlemek ve kişisel özelliklerinizi geliştirmek için hedeflerinizi belirlemeye hemen başlayın.